Yasak olan daima merak uyandırır. Ve bazen bir kadeh şarap sadece bir içki değil, bir başkaldırıdır. Bugün seni bir zaman yolculuğuna davet ediyorum. Bir damla direnişin hikayesine. Ben seni yine bir başka kadehe götürmeye geldim. Tarih 16 Ocak 1920. Amerika Birleşik Devletleri'nde gece yarısı saatleri. İnsanlar içki dükkanlarının önünde uzun kuyruklar oluşturmuş. Son kez bir yudum almak için. Çok uzağa gitmesek de olur. Şu anda bile Türkiye'de maalesef ki saat 22.00'dan sonra alkol alman yasak. Her neyse, <laughs> konumuza geri dönelim. Ertesi sabah yürürlüğe giren 18. Anayasa değişikliği tüm alkol üretimini, satışını ve dağıtımını yasaklamıştır. O andan itibaren bir kadeh şarap bile artık yasa dışıdır. Ama bir sorun var. İnsan doğası. Sadece bir kanunla şekillenemez. İnsan arzularıyla yaşar. Ve işte bu yüzden şarap yasaklandığında bile içilmeye davet eder. Yeraltı barları hızla çoğalır. Bunlara speakeasy denir. İçeri sadece şifreyle girebilirsin. Caz müziği çalar, dumanlar havada süzülür ve kadehler gizlice tokuşturulur. Ama hepsi bu kadar da değil. Şarap üreticileri yasağa karşı zekice bir yol bulurlar. Kutsal amaçla evde şarap yapmak hala yasal sayılır. Bu yüzden üzüm suyu paketleri satarlar. Ama üstünde şöyle yazar: Lütfen bu paketi suyla karıştırdıktan sonra 21 gün güneş ışığında bekletmeyin. Aksi takdirde fermentasyon başlar ve şaraba dönüşebilir. Bir nevi ters psikoloji. Yasak zekayı doğurur. Alkolün yasaklanmasıyla birlikte yasa dışı içki trafiği başlar. Ve bu boşluğu dolduranlar belli. Mafyalar. Al Capone, Chicago'da tek gecede 60 bin dolarlık içki satışı yaptı. Kanlı hesaplaşmalar başladı. Şarap artık bir keyif değil, bir tehdit unsuru haline geldi. Her kadehin ardında silah sesleri, susturulmuş tanıklar ve kaçak fıçılar vardı. Ve devlet kendi koyduğu yasaya karşı acizdir. Çünkü artık şarap suç ekonomisinin can damarıdır. Peki ya bizde? Şarap bizim tarihimizde nasıl bir rol oynadı? Osmanlı döneminde özellikle 2. Abdülhamit devrinde alkol üretimi denetlenmişti. Ama yasaklı değildi. Gayrimüslim nüfus içki üretim ve tüketiminde özgürdü. Yahudiler, Ermeniler, Rumlar bağcılığı yaşatıyordu. Ancak bu dönemlerde içki ayıptı. Bir önceki podcastimde bu ayıp algısını konuşmuştuk. Kadehler duvarın arkasında tokuşturulurdu.
Cumhuriyet kurulduğunda ise farklı bir vizyon ortaya çıktı. 1926 tekel kuruldu. Devlet içkiyi yasaklamadı. Tam tersine üretimin eline aldı. Modernleşme vizyonun bir parçasıydı. İçki bir tabu değil, bir seçimdi artık. Ama bu da uzun sürmedi. 1980'lerden itibaren tekrar bir muhafazakar dalga geldi. İçki reklamları yasaklandı. Vergiler arttı. Etiketlere bile sansür geldi. Bugün hala bir şarap şişesini göstermek bazı mecralarda sakıncalı kabul ediliyor. Bu sebepten ötürü Türkiye maalesef ne yeni dünya ne eski dünya şarapçılığına girebiliyor. Oysa ki çok verimli topraklarımız var ve cidden üreticilerimiz gayretli çalışıyor. Ama gel gelelim ne reklam yapabiliyoruz, ne önemini taşıyabiliyoruz. Yasaklar ve arzular. İlginçtir. Tarih boyunca ne zaman bir şey yasaklansa ona olan ilgi artar. Şarap sadece bir içki değil. Aynı zamanda özgürlüğün simgesi haline geldi. Bir kadının elinde tok bir kadeh, bir adamın dudaklarında Burgonya rengi. Hepsi birer anlatı, birer duruş haline aldı. Çünkü yasaklanan her şey bir süre sonra kutsallaşır. Ve bazen bir damla tarihe kafa tutar. Bugün neredeyiz? Bugün yasaklar belki eskisi kadar sert değil. Ama hala görünmez duvarlar var. Bir podcast'te şarap anlatmak, bir sosyal medyada bağ fotoğrafı paylaşmak, bir içki etiketini göstermek bile. Sansürle, linçle, karalamayla karşı karşıya kalabiliyor. Ama şunu unutma. Biz bugün konuşabiliyorsak, anlatabiliyorsak, paylaşabiliyorsak, o bir damla direniş işe yaramış demektir. Çok fazla bir kitleye hitap edebiliyor muyum diye sorarsanız, hayır edemiyorum. Çünkü herkese hitap eden bir dalda konuşmuyorum. Sosyal medyada açık içerik paylaşamıyorum. Algoritmaya dahi giremiyorum. Çünkü alkol konuşuyorum. Yasaklar geçicidir. Ama bir damlanın insanda bıraktığı iz, yüzyıllar boyu silinmez. Çünkü bazen bir direniş, fıçıdan değil, kadehten taşar. Bu bölümün sonunda seni düşünmeye davet ediyorum. Yasaklanmış bir şeyin gerçekten seni koruduğuna inanıyor musun? Yoksa seni senden mi çalıyor? Sen bunu bir düşün. Sen bunu düşünürken ben yasak en tatlı meyvedir diyerek yeni bir podcast hazırlamaya devam edeceğim. Ben hazırlayana kadar vaktim var. Ve bu vakitte beni paylaşarak destek olmayı unutma. Şimdilik hoşça kal. Görüşürüz.